Evet, Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı açıklama yaptı. Sular kesilmeyecek dendi. Ama suyunuz kesilmiş.
Evet. Ya, yanlış bir işlem.
Neden kesildi acaba?
Yanlış bir karar. Yapılmayacak bir iş. Hele hele şu devirde e, bu hastalıkta e, temizliğin e, son şeyi e,
Su olmadan temizlik olmaz.
hiçbir şey olmaz. Yani hiçbir şey olmaz.
Evet.
Temizlik olmaz. E, hayvanlar var. Ondan sonra e, burada e, gelen giden adamlar var. Buradan e, yukarıda bizim mahallede bazı sular kesiliyor. Buraya kadar çıkıyor. Buradan yukarı çıkmıyor su.
Evet.
Buradan yukarı su, bu evden yukarı su çıkmıyor. Ya buradan gelip alıyorlar, yardımcı oluyoruz. Zaten hortum onun için bıraktım ben buraya. Gelsin sularını alsınlar diye. Maalesef dün hiç kimsenin haberi olmadan e, kağıt ve şey orada. Ona çıkabilirsin bak. Posta kutusu orada. Aç bak.
Hiçbir şey bırakılmadan kesme itibarı falan.
Hiç, hiçbir şey, hiçbir şey bırak, hiçbir şey bırakılmadan haber, biz zaten yirmi dört saat evdeyiz.
Evet.
Zaten evden çıkamıyoruz. Hiç haber etmeden, hiçbir e, uyarı yapmadan, bir kağıt dahi bırakmadan veya benim telefonum herkeste var.
Evet.
Yani beni de biliyorlar. Yani A'dan, Armutalan'dan al onu. Marmaris Belediyesi'nin alttaki su şeyinde hepsi beni biliyor. Hepsi beni tanıyor. Hepsi arkadaşlarımız. Ama nedense nasibi kararsa veya bunun anlamı ne olduğunu halen de anlamış değilim. Sadece ben bankaya şey, otomatik ödeme vermiştim.
Evet.
Bankalara otomatik ödeme de yapılıyordu. O da oradan bakılır, görülür yani.
Evet.
Ben neyse orada görülür. O, ben kendim gidip ödemiyordum. Banka benim elektriğimi, suyumu, telefonumu otomatik hesaptan alıyordular. Ama e, oradan da ben baktım şimdi ben hesaba girdim ben. Bankadan e, ödemek istedim faturayı. Fatura borcunuz yok çıktı.
Evet.
Onu da senin yanına açıp gösteririm sana telefonla. Halk Bankası ödüyor benim şeylerimi.
Evet.
Açtım baktım orada girdim. Sunum sayaç numaramı girdim. E, abone şeyimi girdim. Orada bana gelen çağrı sizin borcunuz yoktur. Buna rağmen e, suyu kesip gidiyorlar. Bana bir seslenebilirler. Yani diyelim ki oldu adam görmedi veya unutabilirim.
Ödemediniz, unuttunuz veya yani banka almadı otomatik hesaptan yani.
E, onu, he, hayır fazla da değil. Fazla bir para değil yani.
Evet.
Bir baktım ki elli üç lira.
Evet.
Yani hayır onu oradaki memur cebinden de öder. Çünkü biri hepsi tanıyoruz. Hepsi bizim insanlarımız. Ben otuz yıldır burada yaşıyorum. Ben otuz yıldır burada şantiyem var.
Evet.
İnşaat yapıyorum.
Bir de konuları geçtik. Bir de bu durumda, böyle bir durumda suyun kesilmesi, tem- temizliğin önemli olan.
Böyle bir durumda yani utanç verici bir şey. Ha şu, şunu da diyeyim bak. Burada samimi söylesek yani.
Bel başkanın zaten bunun hiç haberi olmaz.
Evet başkan.
Mümkün değil yani.
Evet.
Çünkü başkanın haberi olması da normaldir yani. E zaten onun haberi olup da gerçekten yani bunu duyduktan sonra bu insanlara abi yapmayın böyle bir şey.
Evet.
Ya temizlik, bu insanlar barbar bağırıyor, Cumhurbaşkanı, bakanlar bağırıyor. Kimse suyunu otuz Haziran'a kadar kesmeyin.
Kesmeyin.
Ya bunun maddesi var, bir kanunu var. Ya buna rağmen ya bunu suistimal edip sadece benim AK Partili olduğum için bizzat, çünkü ben sordum arkadaşlara, hiç kimsenin suyu kesilmemiş ve borcunu ödemeyenler de var burada. Aynı mahallede sadece Tayyip'in resmi orada, Türk bayrağı orada, suyu, suyu da bu, burada. <laughs> Ha, yazık, yazık. Olmayacak bir şey. Yapılmayacak bir şey. Ee, gerekeni, gerekeni başkan yapacağına inanıyorum. Ee, Osman Gülün Bey de bunu eğer duyarsa ya bunlara da bir, bir iki tane söz söyler.
Evet. Teşekkür ederiz Avni Bey.
Ben e, ben teşekkür ettim, buraya kadar geldin.
Geçmiş olsun. Yetkililer artık böyle bir şeye hassas bir dönemden geçerken e, dikkat ederler. İşçileri de uyarırlar. Dediğiniz gibi belediye başkanının haberi olmayabilir.
Ama uyarırsın.
Uyarır. Daha iyi uyarır şu an.
Evet. E biz nasıl inşaat yaparken?
Bu örnek oldu sizinki.
Aynen.
Bu da Muğla bölgesine, Türkiye'ye bir vesile olur.
Evet.
Belediye başkanları elemanlarını uyarır. Suları kesmeyin diye. Bir, bir daha uyarırlar.
O kadar o kadar basit.
Evet.
O kadar basit abi. Ha, o kadar basit.
Evet.
Ama yani bu gerçekten utanç verici bir şey. Her Marmaris gibi bir yerde.
Evet.
Yani bu olmayacak şey. Ama sizin de buraya geldiğiniz için, duyarlı olduğunuz için e, Gündem Gazetesi olarak sizi e, tebrik ediyorum. Gerçekten işinizi güzel yapıyorsunuz. Bundan dolayı da e, biz sizin yanınızdayız. E, size tekrar tekrar teşekkür ediyoruz. Yap diyecek şey bu kadar. Başka lafa da gerekmez yani.
Teşekkürler. Evet.